Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar birlikte Dubai çikolatası yiyoruz.
Bugün sizlerle beraber Dubai çikolatası deniyoruz. Çok heyecanlıyız. Tamam ablam.
Hadi abla.
Şimdi şuradan böleceğim.
Abla böyle hadi ya. <laughs> Canım çok çekti.
Tamam. Şu kenardan böleceğim. Bir saniye Tusemciğim.
O bölsün abla.
Aa.
Abla çıkıyor.
Anne, ay acaba burayı ısırsak mı? Çok güzel. Akışkanlığı falan çok güzel. Ee, bence bir tane bıçak getirip keselim onu.
Ben getireyim.
Hatta yok. Ee, elimizle bir şekilde bölelim. Ama nasıl böleceğiz?
Şuradan ben böleyim.
Dur, Tusem hayır, burayı bölüyoruz. Farkında mısın?
Ben elim.
Ha şeyi varmış ya. Evet şimdi çatal getirdik. Çatalla buradan alacağız böyle. Altında beyaz şey varmış. Onu unutmuşum. Hadi Tusem sen buradan mı alacaksın? O zaman bekle. Şöyle yapalım. Hatta sen şöyle alırsın, ben buradan alırım. Böyle, tamam mı? O kadar akışkan ki yani şey oluyor. Biraz eridiği için o çıt sesi çıkmadı. Biz şimdi yiyoruz. Çatalla yiyor. <laughs> Dubai çikolatası. Dubai çikolatası çatalla yiyen ilk insan. Kıtırtı çok mükemmel geliyor.
Tadı çok güzel arkadaşlar.
Abartıldığı kadar varmış.
Hı hı.
Biz bundan önce Ülker'inkini denemiştik. Ama o normal çikolata gibiydi.
Evet.
Bu böyle çok daha güzel.
Hı hı.
Anlatılmayacak kadar. Gelip kendiniz yemelisiniz bunun için.
Hı.
Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.